Merhaba arkadaşlar, Dünyanın Enleri sayfama hoş geldiniz. Ben Orhan. Bu videomda sizlere dünyanın on iki harikasını anlatacağım. Seyahat rotanıza eklemeniz gereken sıra dışı yerleri keşfetmeye hazır olun. İyi seyirler. Amazon'dan Antarktika'ya dünyada görülmesi gereken birçok harika yer var. İnsan yapısı bu anıtlar ve doğa harikaları seyahat rotalarına sıklıkla ekleniyor. Peki İrlanda'daki Devler Yolu'nu ya da Meksika'daki Sualtı Heykel Parkı'nı duymuş muydunuz? Hiç bilmediğiniz, duymadığınız yerleri keşfetmek ve seyahat ajandanıza eklemek isterseniz bizimle gelin. Dünyanın pek de bilinmeyen mücevherlerini keşfedeceğiz. Sokotra Ejderha Ağacı, Yemen. Amerika'daki Büyük Kanyon veya Afrika'daki Victoria Şelaleleri gibi insanın hayal gücünü zorlayan manzaraları hemen herkes bilir. Ama Yemen'de bulunan Sokotra Ejderha Ağacı'ndan çok az insanın haberi vardır. Gövdesinden sızan ve antik çağda ilaç yapımında kullanılan koyu kırmızı renkli reçine insanlar arasında ejderha kanı olarak ünlenince ağacın adı da ejderha ağacı olarak kalmış. Mir, elmas madeni, Rusya. Bazı mekanlar insanlarda hayranlık hissi yaratır. Bazıları ise şoka uğratır. Rusya'daki Mir elmas madeni insanı şoka uğratan yerlerden. Genişliği bir kilometreyi bulan maden, dünya üzerinde insan eliyle kazılan en büyük ikinci çukur olma özelliğini taşıyor. Rusya'nın Sibirya bölgesinde yer alan maden on yıldır kapalı ve kar kaplamış haliyle çok daha etkileyici. Ta Prohm Tapınağı, Kamboçya. İnsanoğlu dünyanın hemen her yerinde doğaya kafa tutarak kendi yapılarını inşa etmiş. Bazı yerlerde ise doğa verdiklerini geri almış ve adeta ben buradayım demiş. Kamboçya'daki Ta Prohm Tapınağı da aynen bu şekilde doğaya teslim olmuş bir yapı. on ikinci yüzyıl sonlarında ormanın ortasında inşa edilen ve asıl adı Rajavihara olan tapınak on sekiz rahip ve altı yüz on beş dansçıya ev sahipliği yapmış. Yaklaşık dört yüz yıl önce terk edilen yapıyı doğa tekrardan geri almış. Bugün antik yapılarla dev ağaçları iç içe geçmiş olarak görmek mümkün. Ölüm Vadisi, A B D. İsmini bu kadar hak eden çok az mekan bulunur. İnsanların turistik ziyaret dışında yollarının asla düşmesini istemedikleri Ölüm Vadisi. Bugüne kadar yeryüzünde ölçülen en yüksek yüzey ısının kaydedildiği yer. bin dokuz yüz on üç yılında kayda geçen elli altı nokta yedi derece ile rekorlar kitabına giren dev vadide ayakkabılarınızın altı eriyor ve aşırı terleme sonucu vücudun elektrolit dengesi alt üst oluyor. Giderken yanınızda şapka almayı unutmayın. Sualtı Heykel Parkı, Meksika.
İnsanlar yüzyıllar boyunca suyun altında kayıp kıta Atlantis'i aramışlar. Meksika açıklarında suya dalan birisi de kayıp medeniyeti bulduğunu sanabilir. Ama bu seferki ne yazık ki insan yapısı. Cancun'da su altında yerleştirilen ve tropik balıklar eşliğinde okyanus zemininde uzanan insan yapısı heykeller unutulmaz bir dalış macerası yaşatabilir. Yarık Kanyon, Arizona. İnanılmaz güzellikteki renkleri ve ışık oyunlarıyla adeta doğa yapısı bir labirent görünümünde olan Antelope Kanyonu, Arizona'nın en çok ziyaret edilen fotoğrafı çekilen mekanların başında geliyor. Kanyonda geçirdiği bir kaza sonucunda mucizevi bir şekilde sağ kalan doğa sporcusu Aaron Ralston, sıkıştığı kayada günlerce mücadele etmiş ve en sonunda çakısıyla kolunu keserek kurtulmayı başarmıştı. Aaron'ın hikayesi iki bin on yılında James Franco'nun rol aldığı yüz yirmi yedi Saat adlı filmde konu olmuştu. Devlerin Geçidi, Kuzey İrlanda. Dürüst olmak gerekirse İrlanda'yı gezi rotasına dahil etmek çok sık yapılan bir iş değil. İngiltere'nin eşsiz sahil şeridi ve uçsuz bucaksız kırları veya romantik İskoç yaylaları hemen herkesin tercih edebileceği çekici mekanlardan. Ama eğer rotanızı İrlanda'dan geçirecekseniz orada da görmeniz gereken kendine özgü mekanlar olduğunu unutmayalım. Kuzey İrlanda'da bulunan Devler Geçidi volkanik akıntılar sonucu oluşan kırk bin altıgen kayadan oluşuyor. Hayran olmamak imkansız. Paskalya Adası, Polinezya. Paskalya Adası'nda bulunan dev heykeller onlarca yıldır hem gezginleri kendine hayran bırakıyor hem de kafa karıştırıyor. Oraya nasıl geldiler ve onları kim yaptı? Bilmecenin çözülen tek parçası heykellerin birinci bin yıl içerisinde yapılmış olduğu. Bilim adamlarına göre adada yaşayan Rapa Nui halkı tüm doğal kaynakları tüketip ormanları da yok edince artık adada barınamaz hale geldiler. Birçok insan öldü ve geride kalanlar ana kıtaya göç ederek bugün UNESCO Dünya Mirası olarak kabul edilen sekiz yüz seksen yedi heykeli arkalarında bıraktılar. Tuz düzlükleri, Bolivya. Bazı yerler insana kendini bir başka gezegendeymiş gibi hissettirir. Bolivya'daki tuz düzlükleri de bu tanıma uyan gerçeküstü bir mekan. Yağmur sezonunda bölgeyi saran tatlı su ile tüm düzlüğün ayna gibi parlaması gerçekten dünya gözüyle görülmeye değer. Giderken yanınıza sizi sıcak tutacak giysiler almayı unutmayın. Çünkü dört bin metre irtifada bulunan düzlüklerde kar ve dondurucu bir soğukla karşılaşacaksınız.
Kapadokya, Türkiye. Bu da ne böyle? Bir yığın kaya deyip bir sonraki mekana geçmeyi düşünüyorsanız durup bir daha düşünmenizi öneririz. Kapadokya'daki tamamen sıra dışı yeryüzü şekillerine sahip eşsiz bir labirent şehir. Fotoğrafta görülen yerin adı Kızlar Manastırı. Üstelik bu kayaların içine oyulmuş turistik mekanlarda konaklama şansınız da var. Nazca çizgileri, Peru. Nazca çizgileri başlı başına bir komplo teorisidir. Sadece gökyüzünden görülebilen ve cetvelle çizilmişçesine düzgün bu dev şekilleri kim yaptı? Çağın ötesinde bir medeniyet mi yoksa uzaylılar mı? Cin Meclisi, Umman. Umman çöllerinin altında yer alan Cin Meclisi mağarası dünya üzerinde şu ana kadar keşfedilmiş en büyük iç kubbeye sahip mağara olma özelliğini taşıyor. Mağara son yıllarda birçok maceracının da gezi rotasında yer alıyor. Hazırlayan ve sunan Orhan Tümerkan TUNÇAY. Dünyanın Enleri. Sayfamıza abone olmayı unutmayınız.